Kombide artık tasarruf dönemi başlıyor. Turbokomsuz kombi, tasarrufsuz ev kalmayacak. Size gelen yüklü faturalardan memnun değil misiniz? Daha çok ısınıp daha az fatura mı ödemek istiyorsunuz? Tüm bunları yaparken kombinizi daha uzun ömürlü kullanıp çevreye verilen zararı en aza mı indirmek istiyorsunuz? Üzülmeyin. Tüm bu soruların cevabı çok basit. Hadi beni takip edin. En başta yapmanız gereken Turbokom web sitesinden ön sipariş vererek ürünü hızlıca adresinize istemek. Sonrasında ise gelen ürünün kutusundan çıkarıp gönderilen kullanım kılavuzunu okuyarak ürünün montaj işlemine başlamak. Korkmayın, sandığınız gibi zor değil, kullanımı çok basit ve pratik olacak. Unutmayın, tüm hermatik bacalara da uyumludur. Aynı zamanda kombiniz artık daha uzun ömürlü olacak ve çevreye yayılan zarar en aza inecek. Nasıl artık daha az ödeyerek daha çok ısınıyorsunuz değil mi? Biz ne demiştik? Kombide artık tasarruf dönemi başlıyor. Turbokomsuz kombi, tasarrufsuz ev kalmayacak. Artık cep yakan fatura dönemi bitti. Turbokom yakan kombi dönemi başladı.